Suriye gündemiyle devam ediyoruz. Suriye ordusu Humus'u isyancı teröristlerden arındırmak için kent merkezinde büyük bir operasyon başlattı değerli izleyiciler. İkinci operasyonsa kuzeydeki Rakka şehrinde düzenlendi. Her iki kentte de ordu birliklerinin zaferleri an meselesi. Öte yandan Suriyeli yetkililer yirmi yedi aydır devam eden çatışmaların ülke ekonomisine seksen milyar dolara mal olduğunu açıkladı. İşte detaylar.
Suriye lideri Beşar Esad yaklaşık yirmi yedi aydır dış destekli teröristlere karşı savaşıyor. Son aylarda arka arkaya zaferler alınıyor. Ordu birlikleri teröristlerin hakim olduğu Humus'a büyük bir operasyon başlattı. Kentin her an ordunun eline geçebileceği belirtildi. Suriye medyası ise Halidiye semtinde ordunun büyük ilerlemeler kaydettiğini duyurdu. Ülkenin kuzeyinden de önemli bir haber geldi. Ordu birliklerinin Rakka kent merkezine çok yaklaştığı bilgisi alındı. Ordu Ayn el İsa semtine girdi bile. Türkiye sınırındaki Tel Abyad'la Rakka arasında isyancıların ikmal noktaları kapatıldı. Çıkan çatışmalarda birçok isyancı teröristin öldürüldüğü açıklandı. Öte yandan dış destekle devam eden terörist faaliyetlerin Suriye'ye bilançosu da açıklandı. Bir yetkili savaş süresince dokuz bin kamu binasının hasar gördüğünü aktardı. Karışıklığın sebep olduğu bu yıkımın bedeli tam on beş milyar dolar. Eski Planlama Bakanı Abdullah El Dardari de ülke ekonomisinin toplam kaybının seksen milyar dolara ulaştığını açıkladı. Bakan iki bin on bir yılında savaş başlamadan önce Suriye ekonomisinin yüzde altı büyüdüğünü anımsattı. Ve Suriye meselesinin diğer aktörleri Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu Rus mevkidaşı Sergey Lavrov'la yaptığı görüşmede Hizbullah'ın Suriye'de bulunmasını eleştirmişti. Davutoğlu'na yanıt Hizbullah Genel Sekreter Yardımcısı Naim Kasım'dan geldi. Kasım, Suriye'deki savaşın Lübnan'a sıçramaması için müdahil olma kararı aldıklarını belirtti. Açıkça söylüyorum, fitne araçları arasındaki irtibatı kestik ve Suriye'nin geleceğini etkileyecek başarılara imza attık. Suriye'deki muhalefetse siyasi çözüm aramak yerine askeri güçle galip gelmeyi hedefliyor.